Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muammer.
Yanım, yanında Ömer yani ben.
Yanım, yanında ben yani Sümeyye.
Ve bugün bu ikisiyle beraber Subway Surfers oynayacağız inşallah. Hadi bakalım. Şimdi.
Hem de hilesini.
Evet, hileli Hawaii'deyiz. Hawaii'de kızlar.
Aslında hile, hileli değil.
Hileli.
Hepsini bir
Hileli.
hile,
Hileli A P K yükledik.
hileli olduğunu söylemeyin.
Niye? Sonunda sizi duyuyorlar ha. Aslında böyle bir şey demedik. <laughs> Bu arada Sümeyye akşamki planı iptal ettim.
Ne?
Haberin olsun, hani gece yarısı vardı ya, onu iptal ettim. Uyumak istiyorum.
Hmm. Bak ben dedim sana.
Sabah bakarız ona.
Ya bana ne ya? Söz vermişti yani yapacağım.
Söz vermedim. Bakarız dedim. İnşallah dedim. Tamam dedim. Okey dedim. O are you ready man dedim. Ama söz de vermedim. Evet. Bugün sizlerle beraber Beyaz Ninja'nın Beyaz Ninja'nın hikayesini anlatacağım. Beyaz Ninja geceleri sokakta dolaşırmış. Onun peşinde polisler olurmuş. Ama polisin hiçbirisi ama hiçbirisi onun hiçbir şeyinde değildir. O çatılarda dolaşırmış.
Acaba neden böyle kasıyor?
<laughs> Video çekiyoruz. F P S dedikleri şeyden dolayı. Beyaz Ninja'nın bir kaykayı vardır ve o kaykay ışınlanabiliyordur. Öyle öyle. Şaka yaptım. Öyle öyle. <laughs> O aslında Mahmut Tuncer. Beyaz Ninja'nın arada sırada kaykayı bitse bile ana ölüyordum ya. Beyaz Ninja'nın süper güçleri vardır.
Sayın seyirciler, Muammer'den ya da Sümeyye'den ya da benden bir osuruk geldi.
Tabii ki de onlardan. <laughs> Aa!
Geldi.
Beyaz Ninja bunu yaptı. Beyaz Ninja'nın laneti bütün New York sokak... <laughs> Ya hikaye anlatıyorum ya. Beyaz Ninja'nın laneti bütün New York sokaklarına çıkacak. <laughs> Ay gözüm. Aramızda dondurma yemeyen tek benim.
Ben de.
Hainler. O dört şey. Dört kutucuk. Bu dünyada bir ilk. Galiba. Herhalde sanırsam. Bunu hiçbir Türk daha önce yapamadı. Sümeyye seni döverim.
Ben yaptım ki.
<laughs>
Dört tane kutucuk yaptın mı?
Aha.
Ama video da kaydedildi. Bak Sümeyye, geçen videodaki gibi olmasın. Tamam mı?
Tamam.
Biz bundan bir video çektik, iptal oldu ya. Videonun yarısında ben Sümeyye Sümeyye diyordum.
Bugün olmuyorsun.
Ha?
Sümeyye ne diyor?
Olmuyorsun.
Ne?
Hadi sen de sevmeyi dene.
Şarkı söyleme. İstemiyorum şarkı.
Sidik şarkısı.
Aa, Beyaz Ninja sidiklerden nefret edermiş. Onun yosunlu ellerine dokunup aa!
Muammer artık şey o altınları harcamıyoruz.
Niye?
Oğlum çünkü sıra sıra oynuyoruz.
Aa. Evet sayın seyirciler, hiç ölmedim. <laughs> Ölmeyeceğim de. Yok canım, bunda ölürüm. Ölürüm, ölürüm. Bilerek sağ sol yapmıyorum.
Ama sen ölüyorsun sonra anahtarı harcıyorsun bize ne?
Çünkü çok zengin. Bu sefer yapmayacağım. Çirkinsin. Ömer bana yine videoyu iptal ettireceksin ya. Yemin ediyorum.
Kanka.
Artı on sekiz koyacağım.
<laughs> Ya eğlenceli olur hem de geldi ya.
Güle güle. Ya ne geldiğini, bunun nesi eğlenceli? Ömer'in pislik yerik sesi. <laughs>
<laughs> Ben
Videonun bastığını şey koyacağım. Ömer geğirme.
<laughs> bence bence de sana sana diyeyim bence ne yapayım?
Aa, dedi. Hayır. Ölmedim. Ölmedim.
Oo.
Pes bro.
Ver.
Ne ne?
Dur, sıra kimde?
Ya iki benim, iki benim.
Bende.
İlk, ilk odada.
Ya hayır, ikinci ben dedim.
Ve gitar çıktı. Beyaz, Beyaz Ninja gitarı sever. Yeni rekor.
Sen iki tane şey harcadığın için ben de iki tane harcayacağım.
Hayır, iki tane harcamadı oradan.
Hayır, ben bir tane alacağım.
Oo, bir trilyon dört yüz yetmiş bir lira.
Bir trilyonum var. Beyaz Ninja çok da zengin. Aynı Bruce Wayne gibi. Hiçbir şey elleme. Hiçbir şey ellemiyorsun Ömer. Ömer, sana hiçbir şey ellemenin neresini anlamadım.
O adı yani. Ya şuna bak şuna. Aha.
Tamam. Süme döverim bak.
Hı.
Oo, üç tane anahtar kazandık. Ama hiç umurumda bile değil. Niye? Çünkü benim trilyonum.
Ben kaykay değiştireceğim, ver.
Kaykay mı? Tamam, değiştir. Tamam. Hangisi? Bir sürü var.
Ver bakayım ben.
Neyse.
En hızlısı hangisi? Oo. Hızlı mı bu? Hayır. Hayır.
Hiç olmaz.
Hayır.
Banana mı?
Ben bunu alacağım.
Ay.
Arabayı alacağım ben.
Oo, en hızlılarından biri.
Oh, oh, ah.
Ya doğru düzgün bir hızlı kaykay yok mu? O arkasından yeşil çıkaran nerede?
Bak orada.
Oha!
Bunun yanında.
Bu arkasından yeşil çıkaran değil.
Hayır ya, şuna bak. Ömer bak bu.
Ha.
Bak orada orada. Bunun yanındaki. Heh. Ama buna hiçbir şey eklememişler. Olsun.
Evet.
Bakalım Beyaz Ninja ile Ömer ne yapacak?
Bakalım Ömer ne gibi zorluklar yapacak. Ömer kazanabilecek mi? Ömer kaybedecek mi?
Baksanıza nasıl hızlı.
Ezik. Ömer'e ezik diyen birisi mi var? Kim o?
Çok kolay.
Kim?
Mami örs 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 örs.
Videoyu kapatıyorum ben.
Tamam tamam.
Ver kapatıyorum. Bir daha dersen var ya, kapatmayan en adisi. Neyse. Videoda söylemeyeceğim.
<laughs>
Kelimenin devamını isteyen kişi...
Herkese mi gidiyor bu video?
Ha?
Herkese mi gidiyor?
Sen iki kez harcamıştın.
Evet. Hayır, bir kez.
Ha iki kez.
Ya yalan söyleme lan.
Bir kez oğlum. İyi, öldüğün zaman iki tane anahtar çıkarsa harcamıyorsun, tamam mı? Çünkü bende de öyle olmuştu.
Zaten.
Öyle olmuştu, kullanmamıştım. Ona göre. Haberin olsun. Evet sayın seyirciler.
Evet.
Ömer yalan söylüyorsa yoruma yazın. Ama söylesin, Ömer yalancı. Kullanmıyorsun abi, öleceksin.
Devam et. Ya yeter, bunu oynamayalım.
Öleceksin.
Ben çıkmak.
Hayır abi, müzikçilik yapma, müziğin, müziğin ne ya?
Ben de sıra.
Sümeyye'nin hakkını almıyorum. Kavga yok, kavga yok, kavga yok.
Ya yanlışlıkla oldu.
Kavga yok. Yanlışlıkla olmuş, kavga yok.
Ya bu son.
Videodayız, videodan sonra bakarız.
Son tamam mı bak.
Ya, ya Ömer.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak sen de Sümeyye gibi yapma. Öğlenleyin bir tane video çöpe gitti Sümeyye yüzünden.
Ya bir tane değiştireceğim.
Oo, bu da değiştiriyor ya. Yemin ediyorum bıktırdınız ha.
Buralar benim çok.
Elleme ya.
Yanıyor mu ki Allah Allah.
Elleme, istemiyorum. Bir kere daha böyle bir şey olursa videoyu kapatmak zorundayım ya. Çok şey oldu da.
Zaten bu son. Minecraft.
Döndü telefon.
Sonuncu kaykay bir seçemedi, bir seçemedi.
Heh. Uy. Sen bunu almadın mı?
Hayır.
Alsana. Bak bir sürü elmasın var zaten. Ay anahtarın işte ki. Ben bunu Evet.
Oynayacağım mı?
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Oh be, buldum. Hemen kalkıp bitti.
Evet.
Ne?
Beyaz ninja.
Beyaz Ninja. Beyaz Ninja'nın hikayesi çok kutsaldır. Beyaz Ninja'yı Sümeyye yönlendiriyordu. Ama Sümeyye'nin sidikleri arasında kaçıyor. Neyse. Ama Sümeyye'nin yardımcısı Ömer o Sümeyye'ye yaklaş Hayır, Sümeyye'ye yaklaşmaktan korkuyordu.
Daha çok sidikli.
Nedeni ise Sümeyye'nin sidikli olması.
Tamam, birazcık da Ömer.
Ya sığmaz, bu dönüyor.
Bana ne?
Bu döndü.
Videodayız. Bende de donuyordu. Bende de donuyordu. Videodayız.
Aynen bende. En çok bende.
Ama benim iki...
Muammer Minecraft, Minecraft.
Evet. Bir şey merak ettim. Bak, bakıp Minecraft'a geçeceğiz. Videoda bitireceğiz. Bakayım başka ne var bunun? Ha, bu varmış.
Oo.
Hiç güzel değil. Ben de bir tane. Ben de kırmızı ninja var sanmıştım. Sevinmiştim. Ee, neyse. Çık oyundan.
Videoyu burada bitiriyoruz.
Allah senin cezanı versin. <laughs> Dislike atacaklar oğlum. Dislike, dislike. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ömer için özür dilerim, tam bir mallık kendisi.
Face atın. Çok güzel.